Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki deneyimizin ismi Eller Yukarı. Evet, şimdi malzemelerimizi söyleyecek olursak bir adet pet şişe kullanacağız. Bakın pet şişe bu şekildeydi. Bunu buradan kestik. Ee, bir maket bıçağı yardımıyla siz de bu kesme işlemi sırasında lütfen bir yetişkinden yardım alınız. Kestikten sonra şişenin üstte kalan kısmını kullanacağız. Bir adet lateks eldiven kullanıyoruz. Bant kullanacağız. Bantı kullanmak için bir de makas ve bir de içerisinde su bulunan derin bir kaba ihtiyacımız var. Evet, şimdi pet şişenin dediğim gibi üstte kalan kısmını kullanıyoruz ve ağzı üste gelecek şekilde koyduktan sonra lateks eldivenimi buradan geçiriyorum. Eldivenimizin yaklaşık dört santimlik kısmı ya da üç santimlik kısmı en az şişeye geçmiş olmalı ve daha sonra buranın da hava almaması gerekmekte. O yüzden çocuklar burayı bantlıyoruz. Şimdi bantlarken bantımı hiç koparmadan bu şekilde etrafında döndüreceğim ve bu bantlama işlemini iki kat yapacağım ki iyice sağlam olsun. Çünkü deneyimizin çalışması için hava almaması oldukça önemli. Bakın bir tur döndürmüştüm bantımı. İkinci tur döndürüyorum. Evet, ikinci tur, iki tur bantladıktan sonra artık bantı kesebiliriz. Evet, modelimiz hazır. Şimdi biraz önce de dediğimiz gibi içerisinde su bulunan derin bir kap içerisine bunu alt kısmı aşağıya gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bunun, e, burada bakın eldivenimiz biraz şişti. Daha çok şişmesi için kaldırıp batırabiliriz. Yavaşça bakın biraz daha fazla şişti. Bakın gördüğünüz gibi eller yukarı adı da buradan gelmekte. Çünkü eldivenimiz yukarıya doğru şişmekte. Evet, burada olan olay nedir, fiziksel olay? Ee, buradaki su basıncı sayesinde hava eldivenin içerisine dolmakta. Günlük hayatta da aslında biz, e, bu fiziksel olayı, e, yaşıyoruz. Nasıl oluyor? Atmosferde bulunan hava bizim vücudumuza baskı yaparak kanın vücudumuzda dolaşmasını sağlamakta. Burada da gerçekleşen olay, buradaki bakın çıkardığımda eldiven indi. Suya daldırdığımda buradaki suyun basıncı sayesinde eldivenimin içerisine hava dolmakta ve bu şekilde şişmekte. Evet, bu haftaki deneyimizin de sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.